Arkadaşlar herkese merhaba. Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi günlük bazda Bitcoin'i incelediğimizde bakın şu yükselen trendin üstüne attı sonunda. Bu günlük bir grafiğimiz. Her mum bir günü ifade ediyor arkadaşlar. Şöyle haftalığı alayım, daha net göreceksiniz. Hatta şu indikatörü de sileyim. Evet. Bakın 2023'ün 11 Eylül'ünden gelen yükselen bir trend vardı. Bunun altına inmişti. Şimdi tam bunun sınırında ilerliyor. Benim boğa için hedefim bunun şu üstteki trend var. Bakın biraz iyice küçük olacak ama şöyle yapayım. Aylığı alayım. Daha net olacak. Şimdi arkadaşlar geniş açıdan baktığımızda bu aylık bir grafik. Yani makronun en tepesi diyeyim ben size yani. Yani en fazla aylık ya da daha fazla da bakabilirsiniz gerçi ama aylık pek bakılmaz. Genelde bakın arkadaşlar aylıkta şu kanalı sürdürüyor. Bu kanalın bir üstüne bir altına vura vura gidiyor. Şimdi bakın buraya vurmuş, buraya, sonra yukarıya vurması gerekiyor. Yani 250 bin dolarlar falan. Boğanın tepesi bence. Hani bu kanalı çok geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Sonra buradan da ayıya girerse eğer dibi de burasıdır. 69 binler falandır. Yani şu an 69 binlere bir gelmesi lazım. Yani şu dipten bir çok güçlü bir destek alması lazım. Şu an yükselen trend şu an 42 binlerde falan. Bu giderek böyle yukarıya çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Şimdilik 69 binlere, 68 binlere geleceğini çok düşünmüyorum. İlerleyen zamanlarda, yani bu boğa geçtikten sonra oralara geleceğini düşünüyorum. O çok sonraki bir olay. Şimdi yakın zamana geçelim. Bu genel uzun vadeli, çok uzun vadeli grafiğimiz bu şekilde. Şimdi bu haftalık grafik. Haftalıkta şuradayız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurayı aşmamız lazım. Şuraya doğru, şöyle 140 binlere doğru yeni bir ATE lazım. Ancak ben şu 68 binin gelip ondan sonra gideceğini düşünüyorum. Şu an bıçak sırtı ilerliyor. Yani o kadar sınırda ilerliyor ki. Yani böyle sınırda ilerlediği zamanlarda bakın görüyor musunuz? Yani şuraya sıkışmış durumda yani. Testere moduna aldı.
Yani burada tutunması lazım arkadaşlar. Bu şimdi mesela yukarıya doğru bir hamle yapıyor. Yani 92 binlere falan kadar gider. Şuranın tepesine kadar falan. 92 binlere gider. 92 binlerden sert bir aşağı gideceğini düşünüyorum. Zaten ilk başta bir yükseliş sonra düşüş beklediğimi, oradan sonra boğa geleceğini söylemiştim size. Şu an için boğadayız vesaire denmez. Öyle bir şey yok yani. Bitcoin daha öncesinde bir boğayı yaşadı. 120 bin lira falan gitti. Şimdi biraz daha dip yaptı. Buradan yukarıya doğru gitmesi gerekiyor. Ancak asıl Bitcoin zirveyi bu boğada daha yapmadı. 250 binleri falan bekliyorum ben. Boğada olması gereken tepe orası. Demin gösterdiğim tepe orası. Ancak dipten bir güç alıp gitmesi gerekiyor. Şurada acaba o gücü aldı mı? Bunu ilerleyen zamanda göreceğiz. Yani bu 68 bin, şu benim beklediğim 68 bin gelmeye de bilir. Çok da problem değil arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Eğer buralarda mala girerseniz buraya düştüğünde o elinizdeki coin yani 2x, 3x daha geri gider. Zaten çoğu 10x'ten fazla düşmüş durumda. Son bir ayda bile %50 düştü birçoğu. Yani şu an çıkanlara falan çok bakmayın. Yani biz de girip çıkıyoruz coinlere. Ama stoplu girip çıkıyoruz arkadaşlar. Ben stopu söylüyorum mesela. Mesela Ujil aldık 2-3 gün önce. Yani %50 kar verdi arkadaşlar. Yani ilk 36 saat yatay gitti. Oradan sonra pik yaptı. Yani şöyle göstereyim ben size. Bakın işte. Durum ortada. Şuralardan aldık. Şuralardan aldık. Hedefimiz de burasıydı. Bu grafiği önceki videolarıma geçin bakın. Her şey net yani. Her şey açık. Şurada ben toplamaya devam ettim. Şurada söyledim. Ve şurada bir video daha attım arkadaşlar. Bakın. Şurada. Tam şuradaydık. Biraz çıktı dedim. Düştü. Hatta coin'e balina girdi falan dedim. Ondan sonra görüyorsunuz. 6.8'e kadar çıktı. 4.5'tan aldık. 5'ten ilk alımımı 5'ten yaptım. Sonra 4.6'dan yaptım. Sonra 4.5'ten yaptım. 4.5'ten giren adam %50 kar etti. Ben söyledim. Nerede girdiğimi söyledim net bir şekilde. Bir önceki videolara bakarsınız. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de 74.000 çok güçlü bir destek oldu. Ancak daha dipten bakın şurada daha güçlü. 68.000 çok güçlü arkadaşlar. 68'den bir dönseydi yukarıya doğru çok sert giderdi. Şimdi Bitcoin'de beklediğim bir de şey var. Bitcoin dominansı. Yani piyasadaki altcoin'lerin vesairenin toplamının içindeki Bitcoin'in oranı. Şu an için %64.39.
Bunda da bu da haftalık bir grafik. Yani şuralarda işte bu çizgiyle çizdiğim yerde 12 Mayıs'ı işaretledim. 12 Mayıs'ta dibe doğru vuracağını düşünüyorum. Bunlar benim düşüncelerim arkadaşlar. Çok daha güzel doğru düşünceler olan varsa onu da takip edebiliriz yani. Şöyle bakalım. Şuraların gelmesini bekliyorum. Hatta şurası. Bakın oraya bir şuradan şöyle yükselen bir tepe var. %67'lerin falan gelmesi gerekiyor. Oradan sonra bir düşüş. O düşüş de Bitcoin'in düşüşü beraber olacak. Piyasadaki altcoin'lere para akışı olacak. İşte arkadaşlar %67'leri falan bekliyorum Bitcoin'de. Oradan sonra alt rally'nin başlayacağını düşünüyorum. Giderek oradan Bitcoin dominansı azalacak. Azalan dominans ne olacak? Altcoin'lere girecek arkadaşlar. Yani Bitcoin'in piyasadaki yüzdelik oranı azalacak. Altcoin'lere girecek. Oradan çıkan para altcoin'lere girecek. Öncelikle Bitcoin yükselecek. Sonrasında yataya bağlayıp Bitcoin'in fiyatının düşmesiyle altcoin'lere para girişi olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Bitcoin grafiğine gelelim. Görüyorsunuz. Burayı takip ediyoruz arkadaşlar. 4 saatliği alalım. Biraz daha yakın zamanlara bakalım. Şuranın altı olmadığı sürece 83.000. Stop koyabilirsiniz arkadaşlar. 83.000'in altına geldiği zaman bütün coinlerden çıkabilirsiniz. Eğer çıkmazsanız çok ciddi zararlar görürsünüz. Bitcoin'de 83.000 altına stop koyarsanız çok bir sıkıntı yaşamazsınız. Maksimum %10 zarar edersiniz. Ama o da çok önemli değil. %10'u geçen gördünüz işte. Uizel'da 3 gün sürmedi. %50 kar aldık arkadaşlar. Yani %10'u kazanmak çok kolay. Ama aldığınız coin %50 erirse 2x yapmanız lazım aynı yerine gelmesi için. O yüzden stop çok önemli arkadaşlar. Anlık takip edeceğiz. Boğa daha gelmedi. Boğaya daha var. Emareler var mı? 92.000 önemli. 92.000 şu tepenin orası. 92.000'in üstünde kalırsa, bu çizginin üstünde kalması zaten birinci şart. İkinci şart da 92.000'in üstünde kalması. Şuranın. Şuradaki tepeyi geçmesi gerekiyor. Şu şekilde. Şuradaki bir önceki tepeleri geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu an bir kırılım söz konusu mu? Evet, kırılım söz konusu. Şöyle tam olarak bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle bir kırılım oldu. Retest yapacaktır yüksek ihtimal. Bakın şöyle. Şöyle çıktı. Şuraya bir retest yapacak. Buradan çıkacaktır. Bu şekilde olacağını düşünüyorum. Yani mantıklısı bu. Arkadaşlar dediğim gibi stopunuzu koyun. Ben şimdi coinlere bakıyorum. Coinlere baktığımda stop, alış yeri, satış yeri hepsini söylüyorum. Ona göre önlemlerinizi alırsınız.
En kötü ihtimal çok az bir zararla çıkarsınız ama çok daha böyle zararlı olduğumuz işlemler pek olmuyor. Kanala abone olmanızı özellikle rica ediyorum. Çünkü abone sayısı önemli. Benim söyleyeceklerim bu kadar. An ve an videoları çekeceğim. Hep beraber kazanacağız arkadaşlar. Bu boğada yalnız da olacağım. Bir iki sene falan mola verdim. Artık beraberiz. Boğa geldi. Yani boğa geldi derken çok az kaldı. Eli kulağında diyeyim ben size. Yani bu boğayı beraber geçireceğiz arkadaşlar. O yüzden kanala abone olun. Güzel kazançlar sağlayacağız. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar.